Satake memleğe girdiler. Start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusu başladı. Bir numaralı Coşartay bir boy kadar... Gecikti ortadan hücum eden 10 numaralı Turbo beklenildiği gibi hemen liderliği aldı. Dıştan 4 numaralı Günaltay'ın, 11 numaralı Yalçıner'in, 9 numaralı Taybars'ın önde kaçan 10 numaralı Turbo'yu kovaladıklarını izliyorum. Bunların bir boy kadar gerilerine 1 numaralı Joşartay sokulma uğraşında fark 2 boy kadar 10 numaralı Turbo lider. 11 numaralı Yalçıner farkı azaltmaya çalışıyor. 1200 geçildi. Yarım boy kadar geride 9 numaralı Taybars bunun yarım boy kadar dışında 4 numaralı Günaltay'ın çabaları var. Günaltay'ın bir boy kadar gerisine Kafkaslı hücum ederek sokuldu. Bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Joşartay bin geçildi. Joşartay'ın sahasında sekiz numaralı ilk bar dört boy kadar geride. iki numaralı Çırağan sahasında beş numaralı Haberkan sırasıyla son sekiz doğru gidiyoruz. Tempoyu artırdı on numaralı Turbo farkı beş altı boy kadar çıkartıyor. On bir numaralı Yalçıner'in yanından ikinci diye Kafkaslı saktı ve farkın açılmasına imkan vermemeye çalışıyor. Fark dört boy kadar Turbo'dan yana Kafkaslı ikincilikte dört boy kadar geride on bir numaralı Yalçıner iki boy kadar geride. Dört numaralı Günaltay sırasıyla Son viraj dönülmek üzere yaklaşık 3 boy 3,5 boy farkları lider 10 numaralı Turbo koruyor. Buralarda 6 numaralı Kafkaslı farkı azaltma uğraşlarında bu ikili buralarda grubu ayırmış gibiler. Bakalım gerilerden herhangi bir safkan öndekilere yaklaşabilecek mi? Turbo son 400 2,5 boy kadar önde geçiyor. 6 numaralı Kafkaslı hata kalktı öndeki Turbo'yu yakalama uğraşlarında son 200'e doğru geliyoruz. Var yer yapışık 4 at boy kadar Turbo lider. Kafkaslı'nın çabaları var ancak Turbo'nun aksiyonları güzel. 5 at boyu kadar 10 numaralı Turbo önde 6 numaralı Kafkaslı'nın çabaları boşa. 6 6 boy, 7 boy, boy kadar Turbo önde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu 10 numaralı Turbo kazanıyor. 6 numaralı Kafkaslı ikinci oldu. 2 İki numaralı Çıran üçüncü. 5 numaralı Ahberkan da 4. oldu. Evet sayın yarışseverler, 10 numaralı turbo geçilmezliğini bu önemli koşuda da korudu ve fotoyu Halis Karataş'ta önde geçti.